Bak ben de yarın o sultanı nasıl saçlarından tutup kasadan indiriyorum. Hadi kurtarsın bakayım babam elimden.
He, ne yapar benim karım? Şöyle bir tuttum. Oo, sucuk mu pişirdin?
Pişirdim, hadi buyurun. Ne sanıyor kendini?
Mis gibi de koktu be. Oh.
Rakıyı fazla kaçırma Cafer. Bak bedava buldun diye. Hemen ağzın burnun çarpılıyor.
Ben öyle iki kadehle bir şey olmam Gül. Asım dalma hemen öyle sucuğa.
Pardon.
Eniştenden izin aldın mı?
Pardon enişte.
Ha. Önce enişteler. Hadi kızım oynayın Sibel ablanız gibi.
Konuşuyoruz şurada Cafer.
Hem konuşuruz hem oynarız. Nedim aslanım, içmiyor musun?
Yeter enişte, sağ ol.
Sarhoş etme çocukları kendin gibi.
Ben daha öyle 3 şişe içerim, sarhoş olmam Gül. Sucuk da ne sucukmuş.
Dönmeyeceksiniz bir daha o markete. Sultan Hanım'la o üç kağıtçı yengeçle yürütsün bakayım hadi işini.
Hiçbir şey yapamazlar abla. İflas ederler vallahi 3 günde.
Ha.
Yusuf abi de bıraktı.
Eniştenizi dinleyin aslanım. Sizin eniştenizde ne işler var? Alırız bizim Adem'i de yanımıza.
Ne yapıyoruz enişte?
Asya pilavı tavuk aslanım. Yanına da ayran meyve suyu. 3 araba birden çıkarız. Pilavcılar zinciri.
Hadi hadi saçmalama. Limonata işinde de böyle konuşuyordun. Gördük ne olduğunu.
Limonata boz, limonata boz. Sus! Bana bak çok ötme, koparırım senin o dilini. <laughs> Ne olmuş limonatayla dalga mı geçiyorsun aklı sıra? Kaldır şunu karşından Gül. Gözümü görmesin.
Aa, sen de takacak başka bir şey bulamadın ha. Ne yaptı sana şimdi hayvan? Konuşuyoruz şurada.
Konuşun. Kimse benimle dalga geçemez. Vatandaşa cart curt yok. Ben öyle ne Sabri dinlerim ne de zabıt. Nedim aslanım?
Buyur enişte.
Doldur şunu.
Hayır. Cafer yeter.
Doldur dedim. Burada en büyük kim? Yarın Allah gecinden versin babanız ölecek olsa kim bu ailenin reisi? Vatandaşa cart curt yok. Sabri Bey bile içiyor bu gece. Ben niye içmeyeyim? Doldur. Ne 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 ham çökelek. Ne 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 ne. Hadi kızım oynayın Sibel ablanız gibi. Hadi bakayım. Ne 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 ham çökelek. Ne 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 ham çökelek. Ne ne ne.
İyi sabahlar.
İyi sabahlar.
İyi sabahlar. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Anam geldi seninki enişte.
Niye geldin Bodur?
Münafıklığa mı geldin yoksa müşterinin yanında? Kırarım boynuzunu.
İşimin başına geldim Halil Bey.
Ana işim diyor enişte utanmadan.
Ne var utanacak Hüseyin? İşim değil mi? Ben buranın ortağıyım.
Şimdi laf değişti değil mi Bodur? Önlüğünü suratımıza atıp giderken böyle konuşmuyordun ama.
Sultanım hesabı al sen. Yol geçen hanım burası iblis. Kafam bozulunca ben gidiyorum, esince işbaşı. Yok öyle. Alır hisseni gidersin.
O kadar enişte, ne güzel söyledin.
Kesme sözümü Hüseyin.
Tamam. Ver o zaman hissemi gideyim.
Olur. 5 taksitte öderim.
O kadar bekleyemem.
Sık boğaz etmesene adama aslanım, darda oğlunu evlendiriyor. Bilmiyormuş gibi.
Anlamam işte. Ben hissemi isterim.
Şşt! Öyle dayı dayı konuşma bak, sinirlendirme eniştemi. Ne öyle çek senet mafyası gibi?
Bela arıyor o başına bela. Getirtme beni şimdi yanına ha.
Hesabını al sultanım. Müşterinin yanında kırdırtma bana boynuzunu iblis. İlk taksidi 3. ayın 12'sinde alırsın. İkinciyi 7. ayın 8'inde.
Ben o kadar bekleyemem Halil Bey. Hasta etmeyin insanı ya.
Vay! Dayı mısın? Adam ödeyeceğim diyor aslanım sana.
Ödeyemem başka türlü.
Ben de mahkemeye veririm o zaman.
Ver. İstediğin yere başvur. He!
Öyle mahkemeyle davayla 5 kuruş alamazsın bu zamanda kimseden aslanım. İyi düşün. Sonra pişman olma.
Bırak be abi, konuşma boşuna şununla. O bela çıkarmaya gelmiş buraya.
Of, başım ağrıyor Adem. Akşam rakıyı fazla kaçırmışız.
Afiyet olsun abi.
Bana bak, çocuklara da söyledim, Asya pilavı satacağız. Üstüne de birkaç tavuk didikledik mi tamam.
Satarız abi, o kolay iş.
Aman ha, ağzını sıkı tut, kimseye bir şey söyleme.
Yok abi, olur mu öyle şey? Burada konuştuğumuz burada.
Ha, aman aslanım, çalarlar. Herkes iş peşinde. Ha. Vay, bakkal efendi ne bu havalar?
Halil Bey'e kafam bozuldu. Hissemi ver diyorum, 5 taksitte diyor. Çalışayım diyorum, istemez diyor.
Ne yapacaksın Yusuf abi?
Mahkemeye vereceğim. Süründürmezsem olur. Şerefsizim, hayatını söndürürüm.
Ver aslanım, hiç düşünme. Davanda arkandayız.
Hı.
Yakında kuruyoruz pilavcılık şirketimizi.
Ha?
Ha?
Oh, dünya varmış vallahi. Mikroplar gitti, başımızı dinledik şurada.
Bileğimi keserim, kimseye minnet etmem. Sabahtan akşama kadar o itlerin çalımını mı çekeceğim burada?
O kadar enişte. Biz ne güne duruyoruz burada? Nankör bunlar, nankör. Ne de yağlıymış mübarek.
Elin ayağın rahat dursun Hüseyin. Esnaf adam sermayesini yemez.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Hı, casus geldi.
Adem, söyle şunlara konuşmasınlar. Alır sepetimi giderim.
Sen de söyle, onunla konuşan yok. Alsın ekmeğini gitsin başımızdan.
Kırarım boynuzunu. Adem Efendi söyle, kimseye muhtaç değilim. Dimdik ayaktayım çok şükür.
Çok şükür enişte. Allah sana uzun ömür versin. Her işimiz tıkır tıkır yürüyor işte aslanım gördüğün gibi. Boşuna yataklık yapmayın o nankörlere.
Kimsenin yataklı falan yaptığı yok Hüseyin. Güzel konuş ha.
Buna bir havalar gelmiş. Ne yapacak acaba?
Keserim alışverişi Adem. Söyle.
Sen de söyle, kendisi bilir.
Hı, o kadar.
Alacağı şurada 3 ekmek enişte. Kahvaltısı avanta. Çocuklarının beslemesi bedava. Nereden bulacak böyle marketi? Bırak kessin.
Biz de kuracağız imparatorluğumuzu. Hadi bakalım. Kim kimi deviriyor?
Ne dedin iblis? Kırarım boynuzunu.
Şş, bırak değmez enişte.
Fırla birader, konuşacaklarımız var. Koşuya çıktık eserimizle. Kapının önündeyiz. Çalkalama oranı bunu ablacığım. Hasretme vatandaşı, şov yapma.
Kız öyle baston yutmuş gibi de koşulmaz ki. Allah Allah.
Neredesin birader? Bekliyorum. Devam et ablacığım, devam et. Gel birader. Hem konuşalım hem sporumuzu yapalım. Kesmeyelim hızımızı.
Geldim canım abim, tak peşinizdeyim, devam edin.
Oh. Birader ne oldu ıspanak işi?
Oldu canım abim, ıspanak bu arada kereviz tak tak.
Benim verdiğim fiyattan.
Aynen canım abim, 10 lira eksiğine tak.
Ay.
Helal olsun birader. Oh.
Kız Yavuz herkes bize bakıyor. Kapat şu telefonu. Başlayacağım şimdi ıspanağınızdan da kerevizinizden de ha.
Vatandaşın kerevizden laf söyletmem ablacığım. Terbiyeli oğlum. Neredesin birader?
Yetiştim canım abim, kesmeyin hızınızı, devam edin.
Ah, lahaneye ne fiyat verdin birader?
Lahana mı canım abim? Ne vermiştim mi?
Kız ya koşalım ya iş konuşun of.
Geldim birader. Kapatalım telefonları.
Kapattık canım abicim, buyur emret.
Demek hatırlamadın lahanayı.
Hatırlamadım canım abicim. Tek özür dilerim. Evet. İş konuşuyoruz şu anda Serpil'cim. Ne var çabuk söyle. Zaten nefes nefeseyim şimdi.
Ay merak ettim Sedat. Paldır küldür gittin. Bir tatsızlık mı var yoksa?
Şunu takayım mı anne?
Ha. Dur kızım, babanla konuşuyorum. Ah canım ah, soluk soluğa kalmışsın o ayının peşinden koşacağım diye. Bir tatsızlık yok değil mi Sedat? Oh neyse. Anla işte. Hesapların farkına mı vardı diye korktum.
Yavrucuğum tamam ha. Bağırtma beni şimdi sokak ortasında. Hadi görüşürüz.
Ne diyor birader yengemiz?
Hiç canım abim. Aslı'yı mankenlik okuluna yazdıracak da. Para bırakmayı unutmuşum onu söylüyor.
Aferin kız. İyi düşünmüşsünüz valla. Evde öyle kös kös oturacağını.
Hariçten gazel okumayalım ablacığım.
Kız ne dedik şimdi? Sen de ne söylesek?
Devam et ablacığım. Şova çıkmadık vatandaşa. Hadi birader konuşacağımızı konuştuk. Dönebilirsin. Git ver kızın parasını.
Sağ ol canım abicim. Var mı bana bir emrin?
Birazdan ararım birader. Konuşuruz.
Ay.
Konuşuruz canım abicim. Emrindeyim. Size iyi koşular.
Eyvallah.
Selamı dur Adem. Yavuz Bey geliyor eseriyle. Buyurun, iyi günler.
İyi günler koçum. Nasıl vaziyetler? Komşum üzüyor mu sizi?
Yok efendim. Karısıyla barıştı, ballı börekli bugünlerde.
Aha, bilelim. Cahçut yapıyorsa vatandaşa.
Kız kapıcı aldın mı benim dergilerimi?
Aldım efendim hepsini. Buyurun, iyi günler.
Yürü.
Hadi.
Hey maşallah nasıl çalkalıyor görüyor musun Adem?
Hı hı.
Of.
Sabri Bey.
Buyurun efendim.
Akşam iyi misiniz? Duydum.
Tövbe yarabbi. O nasıl söz baykuş? Duyan da bir şey sanacak.
Tabii içtiniz şarapları. Biz de bira içtik Sevim'le.
Aman Sabri Beyciğim üşüteceksiniz böyle. Yiyin şunu.
Teşekkür ederim efendim. Çok düşüncelisiniz. İnanır mısınız? İnsanın morali düzgün olunca soğuk falan vız geliyor.
Ayla teyzeciğim günaydın.
Günaydın.
Ne güzel giydiriyorsun Sabri Bey amcamı, yumuşak yumuşak.
Halis, bütün gün evde oturup böyle köpek mi gezdiriyorsun evladım?
Boş oturmuyorum Sabri Bey amcacığım. Resim dersi alıyorum Sıtkı Bey amcalardan. Ressam olacağım.
Hiçbir şey öğrenemezsin evladım o kıllılardan. Al orgunu gel bana.
Geleyim. Ayla teyzem de şarkı söylerse.
Aman aman çekemem.
Buyurun iyi günler.
Sedat Bey. Evet. O kasette senin de adın geçiyormuş.
Ha, anam.
Öyle mi efendim?
Ne ilgisi var efendim?
Uydurdu yine baykuş.
Sedat amcacığım günaydın.
Günaydın canım.
Aslı unutabildi mi sevgilisini?
Unuttu, unuttu.
Ben unutamıyorum.
Cafer'cim versen şu bizimkilere bakayım.
Buyurun.
İyi günler.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Çetelerle ilişkisi mi varmış sahiden bunun?
Öyle diyorlar günahı boynuna. Kızın sevgilisi de asker kaçağıymış. Vurmuşlar 3 numaraya, atmışlar içeri.
Oh iyi olmuş.
Ne dikildin sen orada öyle? O ne bakışlar? Hadi işine.
Kötü bir niyeti yok teyzesi. Ayıp evladım, hadi bakayım.
Hadi tertip. Bu gazeteniz. Bu da benden. Yemek takımı kuponlu.
Sağ ol evladım. Allah işini rast getirsin.
Of şiştim. Bu katil beni öldürecek. Bittim ya. Sen de beni böyle nefes nefese çağırıyorsun Serpil.
Sedat ne bileyim. Adam seni apar topar çağırınca merak ettim. Ne oldu, bir açığını mı yakaladı yoksa?
Geçti o günler Serpil. Senin kocan açık verir mi? Öldüm.
Ah canım ah.
Az kaldı. Bitecek bu eziyet yakında. Tak.
Hadi inşallah. Niye soyunuyorsun Sedat?
Öldüm kardeşim. Adam sevgilisiyle koşu yapıyor. Beni de çağırıyor peşi sıra rap rap.
Baba çay içer misin?
Koy kızım, içeceğim.
Hadi geç.
Biraz bir şeyler yiyip tak vurup kafayı yatacağım biraz.
Yatacak mısın?
Yatacağım kardeşim.
Esir miyiz ha? Ölüldüm diyorum size. Gidiyor musunuz siz kayda?
Gidiyoruz baba.
Hadi bakayım tak. Burada başla, Londra'ya göndereceğim seni.
Duydun mu Aslı?
Çok duyduk anne.
Bizde palavra yok kızım. Tak, internet kanalıyla giriyoruz cız. Sanat yapıyoruz biz burada, sanat.
Ne sanatı baba? Patates alıp kabak satıyorsunuz.
Kız sen ne biçim konuşuyorsun babanla? Koparırım vallahi senin o dilini.